İzleyicimiz sormuş, Adriyatik Ligi nedir? Ya Portekiz Ligi ile İspanyol Ligi'ni birleştirelim diye bir teklif çıktı. Bunun için de uğraşacaklarmış. Ama olmazsa bile işte yazları bu liglerin iyi takımlarını bir arada oynatalım, turnuva olsun falan diye düşünüyorlar.
Olsa dükkan senin be.
Türkiye'de Galatasaray...
Yakında yakında Şampiyonlar Ligi dünya çıkar.
Onu zaten yıllardır konuşuyorlar.
Atina Londra uçuşu yapıldı bugün 30 dakika.
Ne diyorsun ya?
Bugün Atina Londra uçuşu yapıldı.
30 dakika mı?
Ne yaptın? Füzeyle mi gittin?
35 dakikada yapıldı. Hayır, deneme uçuşu yapıldı.
Neyle gittiler?
Ne? Füzeyle mi gittin?
Deneme uçuşu yapıldı abi şeyle.
Yeni uçak.
Var ya bu deneme, sesten hızlı uçak falan yapacaklar ya.
He.
O deneme uçuşu yapıldı abi. 35 dakika. Şimdi bu olsun. Bak göreceksin.
Biraz binilsin öyle binerim ben.
Bir 20 sene sonra filan, çok değil yani 10 sene sonra, 10 sene sonra New York City Fenerbahçe maçı seyredeceğiz biz.
Ha, bambaşka bir şey söylüyorsun. Bak
Gerçi Fener o zaman da Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyebilir de. Hani New York City Beşiktaş olabilir mesela.
ya bunun için zaten Amerikan sporları çok uğraşıyor. Şimdi Tottenham NFL'le bir anlaşma yaptı. 10 Amerikan futbolu maçı oynanacak Tottenham'ın yeni sahasında. Çünkü değişebiliyorsa. Ocak'ta da Boston Celtics Philadelphia 76ers maçı var Londra'da. Resmi lig maçı NBA'in yani İngiltere'de oynanacak. NBA London Avrupa turu kapsamında.
Şimdi bu Barcelona, Real Madrid niye Miami'de top oynuyor abi?
Ben de gideceğim inşallah o maça. Yerinde izleyeceğim. Deli mi bu insanlar diyorsun? O zaman Beşiktaş neden Çin'e gitti diye herkes bağırmayacak abi.
Yani ama kötü organizasyon.
Önce hoca bağırdı.
Ama kötü organizasyon. Doğru mantık.
Doğru fikir bence.
Kimsenin ama yerel basında bile haberi çıkmamış abi.
İşte organizasyon kötü diyorsun sen.
Şimdi o olmaz öyle.
Hoca isyanında haklı bu arada.
Oradaki organizasyoncuyu kov. Ama Hong Kong'da şube aç abi. Çok doğru iş.
Tabii. Doğru iş.
Bunu ben yazdım. Çin'de şube, Şangay'da aç abi. Hong Kong'da aç. Aç abi, faaliyetin olsun. Ama Bayern Münih'in geldi bak. Bayern Münih'in hiçbir ilgisi yok Çin'de.
Tabii.
Bayern Münih'in geldiği zaman bütün Çin basını ayağa kalkıyorsa Beşiktaş geldiğinde kimsenin haberi yok, olmaz.
Yıkılacak orası diyorsun.
Organizasyon yanlış olabilir. Mantık doğru ama birinde günah, ilkinde günah olmaz derler.
Doğru.
Seneye daha iyisini yaparlar.
Peki. Bu arada Adriyatik beni almış. İberya Ligi ya. Şimdi baktım da düzelteyim.
Adriyatik de olur, o da güzel.
Olur. Güzel isim.
Hırvatistan, İtalya'nın Adriyatik tarafı.
Evet tabii. Tutar yani o.
Karadağ, Maradağ olur, orası da olur.
Tabii tutar. Tabii. İberya Ligi tabii. İberya Yarımadası'ndan mütevellit.
İberik Ligi.
Tabii.
Ya baba bunlar böyle hayali işler. Olmaz öyle şeyler.
Olmaz bunlar diyorsun değil mi?
Kimsenin fayda, yani bütünün faydasına bir şey de yapmıyorsan bireyin faydasına da bir şey olmuyor abi.
Dream League diye düşünüyorlardı Serdar abi onu. Şampiyonlar Ligi'ni full lig yapalım şeklinde. Bence o da olmaz.
Olur. Ama dediğim gibi olacak benim.
Diğer takımlar ne olacak?
Mesela Şampiyonlar Ligi.
Huddersfield taraftarıyım ben mesela. Ne yapacağım Huddersfield?
Abi sen üzgünüm hafta içi oynayacaksın. Bundan sonra sen hafta içi oynayacaksın abi.
Öyle mi olacak?
Salı 21 oynayacaksın.
Sen Huddersfield Town Hull City maçını 21'de oynayacaksın. Çarşamba günü 21'de oynayacaksın.
O kadar endüstriyel diyorsun.
Hafta sonu Şampiyonlar Ligi oynanacak.
Peki.
Sadece yerel ligleri, yerel rekabetler hala ayakta tutuyor. Yerel rekabet. Hakikaten hala Atletico Real Madrid maçı derbi abi.
Derbi tabii ki.
O bir gerçek. O biraz aşındığı zaman bu dediğim olacak.
Biz görüyor muyuz bunları?
Görürüz.
Görürüz diyorsun. Peki.